Teknoloji buluşmalarından ve C N B C ekranlarından herkese merhaba. Bugün programımıza başlamadan önce yine çok özel bir davetle başlamak istiyorum. on iki on beş Kasım'da Bodrum dijital ekonominin başkenti olacak. Dijital Ekonomi Forum yani def bodrum nokta com yüz yirmi beş ülkeden on beş bine yakın katılımcı ve üç yüzden fazla vizyoner konuşmacıyı bir araya getirecek. Türkiye'nin en büyük organizasyonlarından biri olacak. E-ticaretin geleceğini, yapay zeka ve fintech trendlerini, blockchain'in dönüşümünü, dijital ticaretteki yeni fırsatları tek bir platformda buluşturacaklar. İş dünyasının liderlerinden yatırımcılara, girişimcilerden kamu temsilcilerine kadar herkes orada olacak. Kısacası geleceğin ekonomisinde söz sahibi olmak isteyen herkesin yeri Bodrum'da. Daha fazla bilgi için de tabii ki def bodrum nokta com'dan yerinizi hemen ayırtabilirsiniz. Ee, bu kısa bir böyle reklam arasıydı. Şimdi bugünkü özel konuğuma dönmek istiyorum. Türkiye'nin e-ihracatta en güçlü oyuncularından birini ağırlayacağız bugün. Biggbrands C E O'su Enis Karslıoğlu. Kendisiyle küresel ticaretin dönüşümünü, e-ihracatın geleceğini ve Türk markalarının dünyaya açılma stratejilerini konuşacağız. Evet, hemen dönmek istiyorum. Ee, Enis abi diyeceğim. Enis abi hoş geldin. <laughs> Sektörün duayen isimlerinden birini ağırlıyoruz bugün.
Evet. Evet.
Çok çok memnun olduk.
Yani niye gülüyorum?
Ee, <laughs> İyi bir şey mi, kötü bir şey mi bilmiyorum yani.
Enis abi demeye başladı herkes ama e, okey, artık Enis abi olduk. Evet. E, yaş çıkıyor ortaya ama olsun.
<laughs> Evet, hoş geldiniz tekrar.
Evet. Hoş bulduk.
Ee, e-ihracatla başlamak istiyorum tabii ki. Uzmanlık alanınız o.
Tabii.
Benim de yani en sevdiğim alanlardan birisi o.
Doğru.
Ee, hep beraber yıllardır e-ihracatın Türkiye'de büyümesini e, ve gelişmesini istiyoruz.
Doğru.
Siz bu işe nasıl başladınız? E-ihracatın önemi hakkında bize neler söylemek istersiniz?
Tabii seve seve. Biz iki bin yılında aslında e-ticaret işine girdik. yirmi beş yıllık bir grubuz. Sanal mağaza nokta com bizim markalarımızdan bir tanesi. Ee, sonra iki bin iki yılında bir bankanın bize başvurmasıyla B iki B tarafında çok ödül puan projesi yaptık. iki bin on dörtte de bunun en büyüğünü yaptık. Türk Hava Yolları'nın Shop and Miles. Shop and Miles bizi e-ihracata taşıdı. Ee, Dubai'de ve başka ülkelerde mili olanlar ürün almaya başlayınca biz Türkiye'den cross border ilk defa mal sevk etmeye başladık. Yıl iki bin on dört. Ee, iki bin on sekizde de Amazon Souq'u satın alınca Dubai'de bize geldi. Dedi ki ya siz hakikaten ciddi bir şirketsiniz, burada stok tutuyorsunuz, biz de pazar yerine dönüyoruz. İlk defa duyuyoruz bunları. Bize ürün verir misiniz? Dolayısıyla biz yurt dışında stok tutup pazar yerlerinde ürün satan bir modele doğru girdik. Bugün tabii çok geliştirdik işi. Hem B iki C hem B iki B yapan, Türk markalarını dünya pazarlarına götüren teknik altyapısı oldukça kuvvetli bir hale geldik. Yani e-ihracat bence de, yani senin de söylediğin, benim de söylediğim, devletin de artık fark ettiği gibi çok önemli hale geldi. Gittikçe detayına gireriz biraz sonra.
Peki bu yola çıktığında karşılaştığın zorluklar neydi?
Şimdi şöyle tabii e, e, İlk başta şuna karar vermeniz lazım.
En çok hatırladığın neler var?
Yani bizim verdiğimiz stratejik karar bugün oturdu. Ya lokal yapılanacaksınız veya Türkiye'den cross border satışa yatırım yapacaksınız. Ee, biz lokalleşmeyi seçmiştik. Yani bizim şu anda Dubai'de, Riyad'da, Amerika'da, Almanya'da kendimize ait lojistik merkezlerimiz, şirketlerimiz ve ekiplerimiz var. Ee, şu anda bütün dünyadaki ana trend devletler lokal sourcing, lokal operasyon, lokal vergi veren şirketin e-ticaret yapmasını istiyor. Dolayısıyla bu altyapımız şu anda bizim Türkiye'deki markalara büyük fayda sağlıyor. Yani şöyle düşünün, Kayseri'de soba yapan, fırın yapan bir firma bize geldiğinde hiçbir yerde şirket kurmasına gerek kalmadan, teknik altyapı kurmasına gerek kalmadan, entegrasyon yapmasına gerek kalmadan, lojistik altyapısına gerek kalmadan ürününü bir ay sonra altmış pazar yerinde satışta görebiliyor. Biz bunu, bu hizmetleri veriyoruz. Yani bizim bu pazar yerlerinde çoklu mağazalarımız var. Kendi lojistik altyapımız ve kendi şirketimizi adeta bir acenta gibi KOBİ'lere, büyük markalara, Türkiye'nin ihracat yapmak isteyen olgunlaşmış markalarına sunuyoruz.
Yani siz e, sadece kendi markanızla yola çıktınız ama koltuğunuzun altına da birçok firmayı alıp onları da hızlı bir şekilde yurt dışına götürüyorsunuz.
Evet. E, doğru, doğru. Ya biz şu anda yüz otuz Türk markasını taşıyoruz. Hı hı. Ya bu muhtemelen iki yüz olur önümüzdeki yıl içinde. Çok ciddi talep var. Çünkü e-ihracat, ihracat zor bir iş. Online ihracat, yani e-ihracat, online ihracatla da birleştirelim. O zaten başlı başına teknik ve operasyonel bir iş. Dolayısıyla deneyen firmaların bir kısmı geri geliyor. Yeni duyup iyi marka olmasına rağmen ben ihracat yapacağım ama kadrolaşmama gerek yok, çıldırmayayım, bunu outsource edeyim diyen firmalar gelmeye başladı. Ee, yani Türkiye'nin gerçekten çok büyük markaları yavaş yavaş bizimle çalışmaya başladılar. Biz bunlara ne hizmeti veriyoruz? Ee, birkaç modelle. A, malı alıp satıp götürüp orada stok tutup satıyoruz. B, B iki B'de koli, palet veya konteyner bazında e, yurt dışındaki depolarımızdan mal göstererek satıyoruz. Yine biraz açarız biraz sonra ama bu yaptığımız işi de şimdi dijital e-ticaret merkezlerine çeviriyoruz. Yani yurt dışlarında müşteri geldiğinde üç D A R, üç boyutlu modelleme ile ürünü görecekleri, yapay zeka ile detay alacakları dijital center'lar kuruyoruz. Bunun amacı şu, biz şu anda yirmi beş bin S K U mal satıyoruz. Yani seneye bu muhtemelen kırk bin elli bin olacak. Hangisini tutacaksınız stokta? İmkansız. E hangisini tutacaksınız numune? O da imkansız. Dolayısıyla biz bu işi dijital nasıl yaparız diye, ben de elektronik mühendisiyim. Dijitale çok e, proje yaptım. Dijitalle nasıl yapalım sorusunun cevabını yavaş yavaş yapmaya başladık. Şu anda bu işi oraya getiriyoruz. Yani biz Türkiye markalarını dünyada dijital deneyimle gösterip koli, palet veya konteynerla satıp ikinci modelde de malı götürüp orada stok tutup ödül puan projelerinde e-ticaret sitelerinde listeleyerek satıyoruz. Yaptığımız iş bu.
Peki, dünyada malları sattınız veya insanların, KOBİ'lerin mallarını sattırdınız.
Evet. Evet.
Parayı Türkiye'ye nasıl getiriyoruz?
Ee, şöyle, e,
Türkiye'de mi teslimat yoksa e, Yurt dışında mı alıyoruz parayı? Orayı biraz açarsanız en çok merak konusu o.
Valla Türkiye <laughs> Türkiye e-ihracat ekosistemi peşin çalışıyor. Tamam, ben nereye gitsem abi Türkiye'de altmış gün vade vereyim ama ihracat para peşin diyor. Ya bu niye fark ediyor ben de anlamadım ama evet, biz e, peşin para ödeyerek, hani iyi bir haber vereyim, peşin para ödeyerek malı ihracata götürüyoruz. Burada Exim Bank'a teşekkür ederiz ama asıl bence büyük parantez, büyük teşekkür katılım bankalarına. Yani hakikaten bugünlerde beni çok şaşırtan, çok enteresan çözümlerle geliyorlar bize İhracatın finansmanı için. Yani bu e, eğer ihracat finansmanını biz Türkiye'de iyi çözersek bakın şu olacak. Türkiye'nin kaçırdığı vadeli satışlar var. Bunların hepsini yakalar hale geleceğiz. Biz iki modelle çalışıyoruz. yüzde otuz peşin, imalattan önce yüzde yetmişini ödüyoruz, malı alıyoruz ve yurt dışına gidiyoruz. Bize vadeli ödenirse bunu Exim Bank kredileri, biz bir e, Ticaret Bakanlığı'nın seçtiği konsorsiyumuz, ya Exim Bank kredileri çözüyoruz veya demin bahsettiğim katılım bankalarındaki bazı ürünlerle çözüyoruz. Şu anda katılım bankaların üç katılım bankasıyla ürün geliştiriyoruz. İhracatın finansmanını nasıl yaparız? Bir yıl vadeli mal nasıl satarız? İki yıl vadeli mal nasıl satarız? yüz yirmi gün, yüz seksen gün vadeli mal nasıl satarız? Bunu çözersek yurt dışının tepkisi çok pozitif olacak. Yani artık Türkiye para peşin dediğinde kaçırdığı müşterilerini yakalar hale gelecek. Ee,
Peki yurt dışında vadeye bir talep var mı? Böyle bir talep var mı?
evet, evet.
Çünkü dünyada çok fazla vadeli işlem yapılmaz.
Evet, toptan da var. B iki B yapmaya kalktığını, B iki C'de şöyle, şimdi Amazon'da, Walmart'ta satarsanız ürünü aldınız, yurt dışına götürdünüz, listelediniz, sattınız, hiçbir sorun yok. Para peşin, zaten ödemeyi de biz yaptığımız için ödemede bir sorun olmuyor. Ama B iki B'ye girdiğinizde, toptana girdiğinizde perakende zincirleri, süpermarketler, department store'lar, hatta, hatta Amazon ve benzeri toptan alım yapanlar altmıştan aşağı, doksandan aşağı vadeli size ödeme yapmıyor. İşte biz buraları da çözüyoruz. Ne yapıyor firma? Bize ihraç kayıtlı fatura kesiyor. Ondan sonraki tüm lojistik operasyon, e, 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 ihracatın finansmanı e, ve compliance dediğimiz ihracat sertifikasyonunu biz yapıp malı karşı tarafta müşterinin ayağına kadar götürüyoruz. Yani aslında biz online sattığımızın bir de arka taraftaki finansal ve lojistik operasyonunu da çözüyoruz. A'dan Z'ye çözüm sunan, ya marka bana teslim ettiğinde iyiyse ürün, biz markayı satınca geri kalan her tarafı çözen bir yapımız var.
Anladım. Peki e, paradan konuşuyoruz. Oradan devam edeyim.
Evet, <laughs> tabii.
Size biraz önce vergi dediniz.
Ekonomi kanalı olunca.
Aklıma şey geldi. Şimdi A B tarafında da Londra'da da e, yani İngiltere ve Amerika piyasasında da biliyorsunuz vergilerde e, ciddi anlamda bir düzenleme geldi e, bir iki hafta önce.
Evet.
E, bu ihracatı nasıl etkiledi?
Evet, bu de minimis dediğimiz bir uygulama vardı eskiden. Yani bütün ülkeler işte kendisine göre iki yüz elli dolarla bazıları yüz dolar, sekiz yüz elli dolar arasında, hatta bir ara iki bin dolardı Rusya'da e, e, limit koyup bu limitin altında bireysel vatandaş alım yaparsa buna vergi uygulamıyordu. Buna de minimis deniyordu. Fakat bu artık kalkıyor. İşte demin bahsettiğim konu o.
Cross border, yani ürünü Amerika'da, Avrupa'da listeleyip sattığınızda buradan sevk ettiğiniz ürün eskiden bu söylediğim limitlerin altında kaldığında vergisiz geçiyordu. Hı hı. Çünkü bireysel vatandaş alıyor ve o ülkenin exemption dediğimiz muafiyeti var. Bu muafiyetler kalkıyor. Yani bu şu demek, cross border iş artık cross border iş olamayacak hale geldi. Onun için ne yapmak lazım? Malı sahaya yaklaştırmak lazım. Bunun için free zone'lar kuruluyor. Ona da birazcık gireriz. E-ticarette, e-ihracatta artık bizim ürünü oraya götürüp, oralarda yakın yerde tutup, sahada satıp, lokal şirketle vergisini vererek operasyon yapmamız lazım. İşte bizler bunun için varız. Yani zaten e, Ticaret Bakanlığı bunu fark ettiği için bir tebliğ çıkarttı beş bin dokuz yüz seksen altı ve dedi ki Türkiye'de e-ihracatı becerebilen şirketler benim markalarıma yardım edin, biz sizi konsolidatör konsorsiyum ilan ediyoruz. Biz de onlardan bir tanesiyiz. Biz bir e-ihracat konsorsiyumuz. Hı hı. Dolayısıyla bir markayı alıp taşıdığımızda bizim üzerimizden beş bin dokuz yüz seksen altı nolu Cumhurbaşkanlığı tebliği içeriğinde teşvikler veriliyor. Biz bu teşvikleri tabana yansıtıyoruz. Nedir bu teşvikler? İşte depoda stok tutarsak mesela depoların yüzde elli ve yetmişini veriyorlar. Depo kirasının. Hı hı. Ee, reklam yaparsak e, e, çevrim içi, yani Amazon içinde P P C dediğimiz reklamı yaptığınızda onun yüzde elli ile yetmişini veriyor ve bazı hedef ülkelerde daha da ileri gittiler. Hakikaten bu konuda tebrik etmek lazım e, ve teşekkür etmek lazım. E, pazar yeri komisyonlarını dahi bir kısmını öder hale geldiler. Bunlar ne demek? Bunlar aslında bizim için motivasyon. Yani çok büyük paralar olmayabilir. Geç de alabiliriz, sorun değil ama bu motivasyonlar bizi daha büyük yatırımlara, ne diyelim, enerji veren, heyecanlandıran aslında başlıklar. Dolayısıyla yani böyle çalışmak bence çok şey, çok önemli.
Orada birkaç kırılım da var bildiğim kadarıyla. Üreticilere yüzde elli altmış civarında, eğer üretici değilseniz, alsat yapıyorsanız işte bir on puan daha geriden bir teşvik sistemi var herhalde.
Evet.
Ee, benim merak ettiğim konu, bu kadar büyük bir operasyon yönetiyorsunuz ama buradaki lojistik altyapısını nasıl çözüyorsunuz? Yani lojistik burada en e, önemli e, sac ayaklarından bir tanesi.
Evet. Kesinlikle omurga lojistik aslında.
Aynen.
Yani bu, bu işin omurgası o. Bizim İstanbul'da on bin metrekare kendi W M S'imizle işlettiğimiz, hı hı. e, yönettiğimiz bir lojistik merkezimiz var. Dubai'de e, bin iki yüz metrekarelik bir yerimiz var. Bu bir free zone, özel bir free zone. Burayı biz cross dock operasyon için kullanıyoruz. Burada da yine kendi ekibimiz var. Bazı ülkelerde operasyon oturana kadar biz işi outsource ediyoruz. Mesela Amerika bizim için outsource edilmiş bir yerdir. E, Almanya şu anda kendimize mi geçirelim, bir global stratejik iş ortağıyla mı e, yapalım diye bakıyoruz. E, Suudi Arabistan'da da önümüzdeki hafta ben oradayım. Suudi Arabistan'da da ilk e-ticaret e, dijital center'ımızı açmak üzere, kendi lojistik merkezimizi açmak üzere beş kişilik bir proje ekibiyle gidip üç ay orada kalacağız. Yani biz böyleyiz. Gideceğiz, çadırı kurup, e, e, orada yatıp kalkıp inşallah o lojistik merkezini kurup Türk markalarını da Suudi'ye sokacağız.
Süper. Peki üç ülke e, söylediniz, üç destinasyon. Biri Amerika, birisi Almanya, birisi Suudi Arabistan dediniz.
Evet.
E-ihracat yapan kişiler için şu anda bugün değil de bundan sonraki vizyonda hangi ülkeleri daha e, böyle rahat e, fethedebiliriz diyelim?
Evet. Evet. Ya ben burada çok böyle sihirli bir şey söyleyeceğim. Hı hı. Ülkede üretim yoksa ihracat yapmanız lazım. Ülkede üretim varsa Çin, boğuşmayın. Yani zaten adam her şeyi yapıyor. Yani Çin'e mal satmak çok zor. Niye? E çok rekabetçiler, çok kuvvetliler, çok eleman var. Fiyatlar ucuz, işte ne bileyim asgari ücret ucuz falan. Amerika üretmiyor. Amerika'ya satmak lazım. Hem gayri safi milli hasılası çok büyük, hem tüketici toplumu, alışkanlıkları müthiş. Ama oraya nasıl satarsınız? Oraya malı indirerek satarsınız. İşte biz buna çalışıyoruz. Biz kriterlerimiz şu. Biz önce bir G D P'sine bakıyoruz ülkenin. Yani bu ülkenin gayri safi milli hasılası ne? İki, üretim yapıyor mu ona bakıyoruz. Hı hı. Üç, e-ticaret, online alışkanlığı ne? Onun da bir kriteri var. Bu üçünü yan yana getirdiğinizde bir faktör çıkıyor. Buna göre gidiyorsunuz. Yani o yüzden bizim seçtiğimiz memleketlere bakarsanız buna göre seçilmiştir. Almanya zaten arka bahçemiz, olmazsa olmaz. Dünyanın üç numaralı e-ticaret ülkesi. E, Suudi Arabistan ne diyelim uyanan dev. Çok enteresan e, çıkıyor. Romanya yine böyle. Hani böyle ülke ülke vereyim, böyle hedef olsun. Ve Amerika zaten olmazsa olmaz. Bizim varlığımızın olmadığı yerlerde biz şu anda bir franchise model çıkarttık. Bayilerle büyüyoruz. Neresi bu? Güney Amerika, Avustralya, e, e, Güneydoğu Asya ülkeleri. Burada, yani her yeri beceremezsiniz. Biz şu anda tekniği oturtup aslında platform as a service işi franchise'larla ölçeklemeye çalışıyoruz dünyaya. Hedefimiz önümüzdeki sene sonu yirmi ile yirmi beş tane e-ihracat merkezini dijital olarak dünyanın her tarafında açmak. Bunun beşi bize ait olacak, yirmi tanesi iş ortaklarımızla çalışan modelle çalışacak.
Evet, oradaki büyüme stratejinizi soracaktım ama şimdi bildiğim kadarıyla böyle on on beş tane şey var, konsorsiyum var.
Evet. Evet.
Tam sayısını ben de bilmiyorum da.
on bir.
on bir mi? on bir tanesinden birisiniz.
Evet, on bir tane.
Sizi farklı kılan şey ne burada?
Evet.
Ya da üret, özür dilerim, ürettiğiniz strateji ne?
Biz, e, evet.
Yurt dışında herkes aynı şeyi mi yapıyor?
Evet.
Sizin farklılıklarınız var mı?
Yok, herkes farklı çalışıyor. İşte demin söylediğim gibi cross border çalışanlar var. Hı hı. E, yurt dışında lojistik merkezleri olmayıp e, tamamen Türkiye'den çalışanlar var. Bizim farkımız şu, biz bir kere malı alıp götürebiliyoruz. Birinci farkımız o, yani o iyi haber. Hı hı. İkincisi hem B iki C hem B iki B satıyoruz. Yani B iki B işin içine koymadığınızda birçok sektör, birçok ürün grubu yok oluyor. Neler yok oluyor? Mesela ucuz ürünleri satamıyorsunuz. E, kozmetik, gıda, e, F M C G satamıyorsunuz. E bunlar sizin bütün oradaki e, dönen nakit akışınızı, işi e, ayağa kaldırırkenki ramp-up periyottaki ciro ihtiyacınızı negatif olarak etkiliyor. Onun için e, biz şunu yapıyoruz. Biz yurt dışında lojistik merkezlerini kurduğumuzda yanına e-ticaret, dijital merkez showroomlarımızı da açıyoruz. Hem B iki B satıyoruz, dijital deneyim yaşatarak, hem de orada tuttuğumuz, çok satan, inandığımız ürünleri de Amazon, Walmart, Noon, e, e, Wayfair gibi, Kaufland gibi firmalara listeleyip satıyoruz. B iki C, Günlük nakit akışı yaratıyor. B iki B'de asıl amiral gemimiz. Oradan zaten üç beş S K U kontrat bile imzalasanız sizi aslında taşıyor. Türkiye bunu nereden seviyor? B iki B'den çok seviyorlar bizi. Çünkü e, e, toplu ve büyük hacimli e, e, ürün satıyoruz. Bir de e, F M C G, gıda ve kozmetik zaten stok tutamıyor. Yani bunlar sipariş üzerine çalışıyor. Demin bahsettiğim finansman modellerini de burada kullanıyoruz. Yani ne demek? on tır, on e, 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 konteyner sipariş geldi. Biz yüzde otuzunu ödüyoruz. Malı paketleyip omnichannel'a sunuyoruz. Onlar için harika bir iş. Çünkü stoğunda tutmadığı ürünü parasını peşin alarak imalat yapıp yolluyor. E, B iki B'nin tüm altyapısını kurduğumuz için, yani B iki B yapan, bunun finansman ve lojistik modellerini de birlikte entegre çözen e, sanıyorum tek şirketiz. Vardır belki başkası ama ben bilmiyorum. E, yani bizim en büyük farkımız bu.
Peki, e, bizi izleyen özellikle üretici KOBİ'ler için soracağım bunu.
Evet. Evet.
Ben bir KOBİ'yim.
Evet.
Size geldim, kapınızı çaldım. Benim malımı dünyaya satar mısınız dedim. Süreç nasıl işliyor? Ben sizinle nasıl işbirliği yapabilirim burada?
Bir kere biz bir audit ediyoruz. Yani gelen firmayı nereden audit ediyoruz? O bu da hani şey olsun, mesajımız olsun. Bir, markası tescilli mi? Yani marka yurt dışında tescil değilse zaten hiç diyoruz ki siz gidin markayı tescil edin ki bununla ilgili çok anekdotlarım var, anlatırım.
Çakma mal satmıyoruz diyorsun.
Ee, çakma mal satmıyoruz. Hayır, bir de yani başkası markasını aldığında iş batacak bir, bir ay sonra. İki, e, üretici mi diye bakıyoruz. Bu da çok önemli çünkü e, ihraç kayıtlı fatura kesebilmesi lazım. Üçüncüsü, iç piyasadaki performansına bakıyoruz. Yani bu marka rekabetçi midir yurt dışında? Yani şimdi <laughs> bize gelip şöyle diyenler var. Ya ben dört liraya satıyorum da yurt dışında dört euroya satabilirim. Satamazsın kardeşim. Dünya globale döndü. Yani senin gör-, verdiğin fiyatı iki dakika sonra zaten internette görüyor her yerde. Türkiye'deki fiyatla yurt dışına sattığımızda rekabetçi mi bu marka? Ondan sonra emek harcıyoruz. Çünkü bu e-ihracat, online e, e, ihracata götürme işi böyle nakış işlemek gibi, yani kolay bir şey değil. Çok emek harcı, harcıyorsunuz. Sonucu da altı ay, sekiz ay, bir sene sonra gelmeye başlıyor. Yani o yüzden benim götürdüğüm ürünün kuvvetli olması lazım, rekabetçi olması lazım ve sürekliliğinin firma tarafından sağlanması lazım. Biz o yüzden audit ederiz firmaları, tanırız. Bir de yirmi beş yıllık bir altyapımız olduğu için hı hı. gerçekten birçok tedarikçiyi çok iyi tanıyoruz. İyi seçeriz, o markaları götürmeye çalışıyoruz. Yeni kurulanlara da çok böyle bedava akıl veriyoruz, danışmanlık veriyoruz, yön yöntem gösteriyoruz. Biz danışmanlık veren bir grup değiliz ama anlatıyoruz bilgimiz, görgümüzü. E, oraları da yukarı çekmeye çalışıyoruz. Ama bize gelen firmanın mature, yani olgun hale gelmiş olması lazım.
Anladım.
Dünya canavar. Yani öyle her şeyi almıyor.
Bir cümle geçti arada. Mesela bize yurt dışı kayıtlı fatura kesiyor olması lazım.
Evet.
Size mi fatura kesiyor yoksa nihai tüketiciye mi kesiyorlar?
Evet. Evet. Biz şimdi toptan ihracat yaptığımız zaman online'da o demin bahsettiğim finansman modellerini kullanmak ve operasyonu hızlı yapabilmek için Türkiye'deki örnek verelim bir F M C G şirketi yurt dışına online ihracat yapacak. Biz kontratı bitiriyoruz. O bize ihraç kayıtlı fatura kesiyor. Biz ürünün İhraç kayıtlı faturasıyla hem lojistiğini hem finansmanını çözüp malı karşı tarafta, sonra duty delivery paid diyoruz. Karşıda kapıdan kapıya teslim ediyoruz. Bunun alternatifi var. Mesela ben üretici değilim ya da ihraç kayıtlı fatura kesmiyorum. Evet, o zaman bizim yurt dışındaki şirketlerimiz devreye giriyor. Bizim şirketimize fatura kesip oradan yapabiliyoruz. Ama bu durumda finansman avantajlarını, olanaklarını kaybediyor. Ee, yani hepsine çözümümüz var. Buradaki ana konu şu, yurt dışında beş sene önce, altı sene önce bizim yapılanmamız, işte oradaki kadroların, oradaki e, ilişkilerin kurulması bugün demin bahsettiğimiz cross border vergiler geldiği için bizi rekabetçi hale getirdi. Biz şu anda onu kullanıp bütün iyi markalarımıza elimizden geldiğince destek olmaya çalışıyoruz. Yani bizim hakikaten ana amacımız, yani ben onu hep misyon görürüm, her yerde de söylerim. Yani Türk markalarını ben götürdüğüm zaman çok gurur duyuyorum. Yani Türkleri götürelim, iyi ürün yapıyoruz ama şu fiyatı biraz çözmemiz lazım. Yani fiyat tarafını e, herkesin bir aklına oturtması lazım. Bazen götürüyoruz, fiyattan satamıyoruz. Onlar beni çok üzüyor. Türkiye'nin rekabetçi fiyatla ürün yapabilir hale gelmesi lazım. Kaliteyle ilgili sorunumuz yok. Dürüstlükle de ilgili sorunumuz yok.
Burada da temelde ama maliyetlerden başlıyor yani sonuç itibariyle.
E tabii yani çünkü bu beş bin yıllık kadim ülke, biz tamam. Üretmeyi biliyoruz. Biz e, e, ticaret yapmayı da biliyoruz. Ama birçok sebepten, şimdi ona girersek çıkamayız ama birçok sebepten fiyatlarımız arttı. Evet, hı hı. Üretimi nasıl daha ucuz yaparız? Burayı nasıl destekleriz? Bence bununla ilgili belki bir çalıştay yapılması lazım. Türkiye rekabetçi üretmesi lazım. İşte artık robot mu koyarız? A I mi koyarız? Ee, daha e, ölçek mi arttırırız? Kümelenir miyiz bir bölgede? Bir sürü fikrim var. Ama bizim rekabetçi fiyatla üretim yapmamız lazım. Bakın o zaman işte bizim o şu andaki üç yüz milyar dolarlara gelmek üzere olan ihracatımız beş yüz milyar dolarlara çıkar.
beş yüzlere çıkar diyorsunuz.
İnşallah.
Peki robot mu getiririz dediğinizden dolayı diyeyim, sonuçta bir teknoloji şirketisiniz.
Evet, tabii.
Hani e, e-ihracat yapıyorsunuz ama ağırlıklı olarak da B iki B tarafınız biraz daha yüksek. Şimdi benim sormak istediğim, son dönemin teknolojileri içinde en çok bizim de burada konuştuğumuz şey yapay zeka oluyor.
Evet.
Yapay zeka gibi, e, makine öğrenmesi gibi birçok e, kavram hayatımıza girdi. Sizde ne gibi değişiklikler yarattı?
Evet, yani şimdi bunlar tabii çok böyle kullanılan terimler ama ben gerçekten nasıl kullandığımızı anlatayım. Çok kullanıyoruz. Yani yapay zeka üretimi çok hızlandırıyor. Yani biz şimdi ne üretiyoruz? Bir kere bize gelen marka için içerik üretiyoruz. Şimdi içerik optimizasyonda yapay zeka efsane oldu. Tedarik zinciri yönetiyoruz. Zaten yani çok kolay yapay zeka için ve hemen arkasında e, yaptığımız reklamların otomasyonu. Yani bakın ne kadar çok işimize yarıyor. Bizim işimizde çünkü şimdi elli bin çeşit ürünü götürdüğünüz zaman bunu manuel takip etmeniz imkansız. Biz yapay zekayı burada çok kullanıyoruz. İkinci önemli grup fintech. Şimdi fintech e-commerce'da nasıl buluşuyor?
Kriptolarla. İşte Türkiye'de şu anda yasak ama bence çözülmesi lazım. Stable coin geldi. Dünyada e-ticarette stable coin artık kullanılıyor. Türkiye'de müsaade ederse biz de kullanacağız. Yani ne demek istiyorum? Dubai'de benim showroom var, Riyad'da showroom var. Müşteri gelsin, stable coin, kripto coin'le ödeme yapsın. Ben de buradan malı çıkayım. Kripto coin'le mal satabiliriz. Ee, bütün bunları kullandığımızda şimdi çok daha enteresan ve heyecanlı bir şey söyleyeceğim. Security Token Offering geldi. Ne demek S T O? Halka arzı dünyaya blockchain teknolojisiyle yapar hale geldiniz. Yani bizim gibi şirketler aktif değerleri büyük olmadığı için halka arz kriterlerinde Türkiye'de yolunu bulamıyor. Ne yapmak lazım? Dünyaya işte kriteri olmayan yerde dijital halka arz yapabilir hale geliyorsunuz. Onun için bunlar, bütün bu teknolojiler, yani e, yapay zeka, e, e, kripto ödeme, e, security token offering, yani tokenized I P O dediğimiz I P O'lar, bütün bunlar aslında bizim gibi high-tech şirketlerin önünü çok açacak. Yani şöyle düşünün, dünya Nasdaq oluyor. Siz dünyanın her tarafında halka arz yapabilir hale gelecekseniz, iyi bir şirketseniz.
Süper. Ee, son soruya verdiğiniz cevap muhteşemdi. Ee, burada konferanslarda bol bol konuşuyoruz ama inşallah Bodrum'da saatlerce konuşuyor oluruz beraber.
Evet. İnşallah, inşallah. Tabii her zaman.
Bodrum Def Bodrum'un destekçisi olarak da en azından size bir teşekkür etmiş olalım.
Rica ederim.
Burada biraz zamanımız kısa. Geldiğiniz için çok çok teşekkür ediyorum diyerek programı yavaş yavaş kapatalım.
Rica ederim.
Evet. Ee, bugün sadece Big Brands'in hikayesini değil, aynı zamanda Türk markalarının küresel ticarette nasıl daha güçlü bir rol üstlenebileceğini de konuştuk. Şimdi bir kez daha hatırlatmak istiyorum. on iki on beş Kasım'da Def Bodrum iki bin yirmi beş, yani dijital ekonominin kalbi Bodrum'da atacak diyebiliriz. yüz yirmi beş ülkeden on beş bin katılımcı, üç yüzden fazla vizyoner konuşmacıyı e-ticaret, fintech, yapay zeka, blockchain, dijital ticaretin tüm boyutlarını Bodrum'da konuşuyor olacağız. Bu Kasım ayında dünyanın dijital ekonomisinin merkezi haline getirmeyi hedeflediğimiz bir etkinlik yapacağız orada. Ee, programımıza katıldığı için Enis Bey'e bir daha teşekkür ederek haftaya görüşmek üzere diyorum. Sağlıcakla kalın.